E, menopozdan sonra özellikle sıcak basmaları kadınların en büyük kabusudur. Sıcak basmalarından herkes perişan olur. Öte yandan kullanılan hormon tedavilerinin de meme kanserinin riskini artırdığını biliyoruz. Mümkün olduğu kadar kaçınmaya çalışıyoruz. Peki ne yapacağım? Bir de kemik erimesi belası var. Hani östrojen azalıyor. Onun yerine ne koyabilirim? Basit. Keten tohumum var. Bir tatlı kaşığı kadar alıyorum. Yine az önce söylediğimi tekrar ediyorum. Keten tohumunu kendiniz öğütüyorsunuz. Öğütülmüş almayacaksınız. Kendiniz taze öğüttüm. Bir tatlı kaşığı koydum.
Çörek otu.
Havanda döveceğim çörek otum var. Şu havanımı alıyorum.
Ben yap ha Murat yapsın.
Tamam.
Çörek otumu döveceğim.
Ver bana sen.
Teşekkür ederim Muratçım.
İstersen balı sen oraya yavaş yavaş koy.
Evet ve polenim var. Bakın polen çok önemli. Polen B vitamini yönünden çok zengin ve polen B vitamini yönünden baktığınızda, birim değer olarak baktığınızda bütün besinlerden daha çok B vitamini içeriyor. İnanılmaz bir şey. Arı poleni aynı zamanda kanser hücrelerini intihara sürükleyici etkiye sahip. Biz ona apoptoz istiyoruz. Kanser hücresinin ölümüne sebep oluyor. Yani antikanser etkisi de var. Arı poleni koyuyorum bir tatlı kaşığı kadar. Keten tohumu, çörek otunu havanda dövdük, koyduk.
Evet. Hı hı. Onu da koyuyoruz.
Bir tatlı kaşığı ve polenimizi koyduk. Bunların üzerine,
Bir çay kaşığı arı polenimiz var. Bir tatlı kaşığı keten tohumu, bir tatlı kaşığı dövdüğünüz çörek, çörek otu, bir tatlı kaşığı da balımız var.
evet. Hı hı. Evet. Balı alıyorum şöyle kabaca şunun içine koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar koyduğumu varsayıyorum. Ve ondan sonra da bunları karıştıracağız.
Karıştıracağız.
Bir macun haline getireceğiz. Macun haline getirdikten sonra bundan her sabah kahvaltıda, akşam değil çok kalorili çünkü, her sabah kahvaltıda bir tatlı kaşığı yiyebilirsiniz.
Faydalı oldu.
Menopoz macunu yaptık ama aynı zamanda bağışıklığınızı destekleyen macun. Çörek otunda timokinon var. Her derde deva, bağışıklığı güçlendiriyor. Arı poleni koyduk. B vitamini yönünden çok zengin ve inanılmaz bir mineral deposu. Aynı zamanda keten tohum koyduk. Hem omega üç içeriyor hem fitoöstrojen yani bitkisel östrojenleri içeriyor. Üzerine bal ekledik ve bir macun haline getirdik.
Ben bunun içine mesela zencefil koyabiliyor muyum? Toz zencefil.
Tabii ki koyabilirsin.
Koyabilirim.
Hmm.
Tabii ki koyabilirsin.
Tarçın.
Etkileşim girmez, tarçın da
Tadacaksın mı?
Hayır.
koyabilirsin. Bunun tadı çok güzel ama tuzlu değil.
Ya şimdi turşunun üstüne benim de
<laughs> Evet.
Turşunun üstüne evet şu an
çekmedi de o yüzden.
Tatlı yiyince,
bir bize beş dakika izin vermesi bu konuda.
Bir zencefil yiyelim sonra.
tatlı yiyince ağzımın tadını bozuyor diyorsun.
Bir zencefille ağız tadımızı değiştirelim.
Evet.
Haklısın Muratçığım. Hemen hallediyorum ben bu işi.
Değil mi? Hadi bakalım.
Çünkü gene tadı güzel çıkacak. Ben biliyorum başıma gelecekleri. Şu yeter çok kesin.
Peki bunu günde bir kaşık mı yiyecekler? Ne?
Günde bir tatlı kaşığı sabahları yemek yeterli bunu.
Nasıl bir şey?
Böylece e, bitkisel östrojen açısından zengin, menopoz sonrasındaki sıcak basmalarını azaltmaya yardımcı son derece önemli bir formülümüz olacak. Çok basit. Keten tohumu, çörek otu, bal ve arı poleni.